Bana atıyorsun. Oraya gidiyorsun. Aşık mısın? Vallahi ben sana hiçbir şey atmadım Elif. Bana aşık mısın? Doğruyu söyle. Yalnız Elif bir şey söyleyeceğim. Bu şerefsiz Yasin Obuz sana asıldı değil mi? Evet ha. Bunu hoparlör açsam canlı yayında söyler misin evet lafını? Dur bakayım. Hoparlör. Elif.
Efendim?
Ses geliyor mu dışarı arkadaşlar Elif'in? Bu şerefsiz Yasin Obuz sana asıldı mı?
Evet asıldı.
Gerçekleri söyleyebilir misin artık? Ne söyledi sana Survivor Yasin Obuz? Doğruyu söyle. Demedi mi Taner Tolga Tarlacı sana yazdı mı? Sana buluşalım diye asıldı diye. Bu soruyu sordu mu sana?
Söyledi, sordu.
Peki sen ne dedin?
Hayır dedim tabii ki.
Ben sana asıldım mı Elif?
Hayır.
Ben sana bu Yasin Obuz'un numarasını, senin numaranı neden Yasin Obuz'a verdim? Seninle iş yapsın diye vermedim mi?
Evet, iş için verdim. Doğru.
Ama ne iş için? Hani gitsin bigo atsın diye iş için verdim. Dur bakayım ses daha nasıl iyi çıkabilir?
Doğru.
Ha peki bir şey söyleyeyim sana. Bu iş yerine sana ne teklifte bulundu? Dedi gel evime gel bir gece bende kal kahve içelim. Ben Taner'e benzemem dedi mi demedi mi?
Yok öyle de demedi de yani. <laughs> Neyse kapatıyorum.
Ne dedi? Ne dedi?
Öyle demedi canım.
Ne dedi?
Yani güzel kızsın falan dedi o kadar yani.
Yalan söyleme Elif. Bak şimdi burada kırma. Sen bak dedin ki Yasin Obuz bana gel buluşalım ben Taner gibi değilim. Taner gibi karı kıza yazmam. Dedi ve seni evine davet etti. Niye şimdi kıvırıyorsun Elif?
Evine nasıl davet etsin? Ben zaten neredeyim o nerede yani?
Ya Elif sana bir dakika buluşma teklifi etti mi etmedi mi? Yalan söyleme şimdi.
Etmedi etmedi gerçekten etmedi.
Ya Elif sen de bak kıvırma arkadan ha. Bak canlı yayında bak bana bir farklı konuşuyor şimdi farklı konuşuyorsun ha. Ya bu Elif de biz kafayı yemiş ya. Manyak lan bu. Bana diyor ki dün Yasin Obuz bana diyor eve çağırdı. Az önce demedi mi asılı diye. Lan bu da kafayı yemiş lan bu kız. Lan az önce canlı yayında Yasin Obuz bana asıldı demedi mi kız? Dedi. Şimdi niye kıvırıyor? Lan canlı yayında dedin Elif. Yasin Obuz bana asıldı mı? Evet dedin. Şimdi niye kıvırıyor?